Sevda için yaptın yani, öyle mi? Burada sevda var yani, öyle mi? Burada sevda yok. Bozgunculuk var, fırsatçılık var. Başkasının sevdiğine göz dikmek var. Masumların kanına girmek var. Can almak var, hak yemek var. Sevda yok.
Berzo dur.
Kesin bir şey geldi başına. Yoksa iki eli kanda da olsa gelirdi. Ne diyorsun hala?
Gideceğim. İki çift lafım var sana, ona da kulak ver hele. Ben niye bu dağları böyle avcumun içi gibi bilirim biliyor musun Dilo? Ot toplarım ben kök boya için. Çocukluğumdan beri. Latif Bey'in fabrikasından da ekseri siyah boya isterler. Siyah boyayı verecek kökü bulmak meşakkatlidir ama ben bulurum. Ne kadar istedilerse, ne zaman dedilerse gittim getirdim. Bir günde sana denk geldim çeşmenin başında. Ben siyahın her türlüsünü bilirim sanırdım. Seni görene kadar. Meğer hakiki siyah senin saçlarındaymış. O gün bugün ben karanlık bir kuyudayım yani. Senin anlayacağın Dilo, benimki hakiki kara sevda. Senin gönlün Feyzo'da, anladım. Madem seviyorsun o kadar, köyün çıkışında harabe bir ev var, onun içinde. Git çıkar onu. İster kaçın, ister kalın. Ben seni hep seveceğim Dilo. Onu benden alamazsın. Ben seni hep seveceğim.
Feyzo'nun sevdiğine göz dikmek ne demek?
Estağfurullah ağam, göz dikmek nedir? Herkesler de bilir ki ben de Dilo'ya sevdalıyım.
Vazgeçeceksin bu sevdadan.
Eşkıyaların arasına gireceksin. Merdo'yu getireceksin bir.
Ağam kurban olayım. Ben nasıl edem onu?
Niye öyle? Sen Dilo'yu sevmiyor musun?
Dilo benimdir oğlum.
Irz düşmanı şerefsiz. Sana veririm sevdiğimi.
Nerede seni sevdiğin oğlum? Ben bu kız için kurşun yemişim. Eşkıyanın arasına karışmışım. Canımı ortaya koymuşum lan.
Sana diyeyim duymuyorsan. Bekiro'ya üzülürsen. O zaten bu yolun yolcusuydu, ne diye üzülürsen? Madem Bekiro senin için bu kadar kıymetliydi, benim niye haberim yok?
Ya uyuzdu muyuzdu ama lakin sevdasında dürüst. Kimsesizdi, garibandı. Buna üzüldüm Feyzo oldu.
Kader bana da güldü. O düğün günü Dilo'nun hayatını kurtardım ben. Kader değil de nedir ki? Böyle bir adım elinde, sağında, sonunda bir yerinde olsam mesela olmaz. Katiyen olmaz. Silahlar patladığında ben oradaydım. Tam yanında, yanı başında. Şimdi de bana bu kader değilse ne?